Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Build A Boat'taki ikinci videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte ikinci para kasma bug'unu göstereceğim arkadaşlar. Ee, bu para kasma bug'u e, yani bir build şey değil, yani eskisi gibi bug değil. Hemen istiyorsanız e, size göstereyim böyle. Arkadaşımız da yaptı, ben de yaptım. Yani iki adet yaptık. Ee, uzun oluyor. Buna nasıl çıkacağız diyorsanız e, pistonla bir e, asansör yapabilirsiniz. Şeker yiyip çıkabilirsiniz. Veyahut da e, roket koyabilirsiniz. Biz şeker yemeyi tercih ettik. Hemen koyayım şekerleri. E, çok uzunsa da böyle e, küçük bir bloğun üstüne çıkıp çıkabilirsiniz arkadaşlar. Ben öyle yapacağım. Roketle deneyelim. En kolayı roket. Sizi hiç uğraştırmıyor arkadaşlar. Ee, böyle bir şey de koydum ben, böyle elektrik yani koruyan sizi. Çünkü arkadaşlar bazen e, büyük taşlar geliyor, onları yok etsin diye koyduk. İsterseniz e, direkt başlayalım. Geçelim. Böyle döne döne. Beyaz takımda olursanız sizin için daha basit olur. Hatta bayağı bir basit olur. Eğer farklı takımda olursanız e, dengeyi sağlayamazsınız. Biraz zor olur yani, tabi sağlarsınız da biraz zor olur. Bunun için e, dört bin liralık uçak koltuğu gerekiyor. Olmayanlar bir önceki videodaki gibi bug yapıp kazanabilirler. Şimdi birazdan şu şeyi de kullanayım hatta. Böyle gidelim. Böyle sona kadar ulaşabilirsiniz yani çok basit bir yöntemi var. Moderatörüm de yaptı bundan. Yani ilk iki videomuz öncelikle e, para kasma üzerine olduğu için sizin bu git yapmanız daha kolaylaşsın diye.
Hemen burayı da geçelim. Benim için en zor yer bowling yeri arkadaşlar. Yani geçilmiyor. Çok zor geçiliyor. Bunu altın bloktan yaptım. Neden derseniz çünkü daha güçlü altın blok. Obsidyandan da yapabilirsiniz. E, altın bloğun gücü dokuz. Obsidyanın sekiz arkadaşlar. Yani pek bir şey yok aralarında. Yani ne kadar güçlü yaparsanız o kadar kırılması zor olur. Hemen gidelim, sona gitmeye çalışalım. Ben sona gittiğimde e, arkadaşlar videoyu açarım. Evet arkadaşlar, ben e, sona geldim. Paramızı da alalım. Size ek olarak e, bir şey daha söyleyeceğim. E, ama bunun karşılığı var, beş like. beş like gelirse e, hemen göstereyim size, şu ödülümüzü alalım. Şu ana kadar üç takipçim yaptım. Bir moderatörüm tabii ki de. Hemen alalım paramızı arkadaşlar. Seveliyim hemen bir saniye. De nerede? Evet, beş like gelirse aranızdan, yorumlara da yazın tabi Roblox nickinizi. Aranızdan birinin böyle e, şeyini yapıyorum. E, nasıl diyeyim yani? Roblox'taki Build a Boat'taki küçük mini halini yapıyorum. Bloklardan. Tabi bunun karşılığı da beş like arkadaşlar. Ee, diğerki videomda da şu arabanın yapılışını göstereceğim. Bu araba da işe yarıyor arkadaşlar. Birilerini trollemeye gidebiliyorsunuz. Marketteki e, şundan satın alırsanız daha da iyi olur sizin için, görünmezsiniz. Bundan satın almanız gerekiyor. Ee, koyalım mesela üstüne bir adet. Bizde olması lazımdı. Şeyden açmıştık arkadaşlar. Bende otuz dört adet birinden vardı. Evet, şu. Ee, bundan koyuyorsunuz. Böyle. Sonra bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Tabi siz aşağıda olmanız gerekiyor. Böyle istediğiniz gibi e, insanların base'lerine gidip onları trolleyebilirsiniz. Arabanın maliyeti çok fazla da değil. Çok da az da değil yani. Toplamda bin T L tutuyor. Ee, yarınki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Bay bay.